Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben İsmail Yıldız. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ın sıfırdan hesap bölümümüzün yeni bölümünle beraberiz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ben görmüş olduğunuz gibi bu Mortis kostümünü aldım. Neydi bunun adı? Adı bir şeydi ama Serseri Mortis kostümü arkadaşlar. Güzel bir kostüm arkadaşlar. Serseri Mortis kostümünün emojisini de koyalım. Videoda göstereyim madem. Şöyle koyduk. Tamam. Fazla ayarına bakmak gerek yok arkadaşlar. Fazla bir ayarına bakmayacağım şu an. Bakalım bu bölümümüzde neler olacak. Savaş topunu seçtik arkadaşlar. Oyuncu aranıyor dedi. 6'ya 6 kişilik bir oyuncu buldu arkadaşlar oyun şu anlık. Aa, ne kadar değişik geldi bir anda bana savaş topu. Uzun zamandır girmiyorum. Büyük ihtimal ondandır diye düşünüyorum. Ne oluyor bir dakika. Crow var. Şey var. Şunu keselim. Edgar'ı kesemedim. Sıkıntı yok. Takım arkadaşlarım gayet iyi oynuyorlar bence. Mükemmel oynuyorlar arkadaşlar. Baya baya savunuyorlar. Şurada bir Piper oynayacak mı var ya. Güzel oynarım Piper'ı. Bunu da alacağım ben ya kostümünü. Bu serimizde onun da kostümü gelecek. Uzun zamandır çekmedim. Çünkü oyun hatalı gibiydi arkadaşlar biraz. Oyun bayağı hatalıydı. Ne zaman çeksem ya sunucu donuyordu ya başka bir şey oluyordu. Oyun ters düz oluyordu. İşte normal hatalar oyunun. Güzel. Crow'a saldırdık. O baya baya parçaladı bizim takım arkadaşlar. Çok iyi gidiyorlar şu an. Bizim takım çok iyi oynuyor arkadaşlar. Evet. Şu an şurada gördüğünüz gibi Crow var. Ne yapıyorum ben? Crow'a attım yanlışlıkla da. Neyse. Evet arkadaşlar, burada iyi bir oyun dönüyor. Benim de karakter maxlayabilseydim gerçekten güzel bir oyun olacak gibiydi. Şu an baya <clears throat> çok güzel. İkisini bir anda aldım arkadaşlar. Bu sefer kazanıyoruz arkadaşlar maçta. Hadi bakalım, kazandık arkadaşlar. Bir gol attık bakalım. Ne olacak? Şimdi arkadaşlar. Aa, ben bir emoji atayım mı? Emojiyi de atalım. Şöyle bir dakika. Nereye gidiyorsun? Tamam. Evet. Şu an korumuş oldum yani arkadaşlar. Bana niye atıyorsun ki? Evet. Gol girdi arkadaşlar. İkinci golümüzü attık arkadaşlar. Gerçekten güzel bir oyun oldu. Hadi tekrar oynayalım. Bakalım takım da isteyecek mi tekrar oynamak? Evet. Bir kişi daha geldi. Tekrar bir oyun buldu bize oyun tabii ki de arkadaşlar. Bakalım bu oyunda neler olacak arkadaşlar. Gerçekten güzel bir oyun olacak mı? Evet arkadaşlar.
Bu arada thumbnail'ı beğendiniz mi arkadaşlar? Gerçekten güzel bir thumbnail hazırladım arkadaşlar. Önceki çok karma karışıktı. Ondan sonra çok düzlüklere girdim. Düzlükler de kötüydü. Yani düz thumbnail'lar, yani video kapak fotoğrafları. Çoğu çok kötüydü arkadaşlar. Bunun için özellikle uğraştım. Baya baya Adobe Photoshop'la yaptım arkadaşlar. Ama güzel oldu işin sonunda. Evet, bakalım ne olacak. Ya normalde ben Brawl Stars'ın orijinal game assetlerini kullanırdım videolarımı yaparken. Ama izlediğim videoda orijinalini kullanmamışlardı. Bir tane sahneden alınmış bir Mortis görünümü. Yani şu hani Mortis'in serseri Mortis tanıtılmış ya arkadaşlar. Oradan almışlar kapak fotoğrafını. Benim kullandığım farklıydı arkadaşlar. Şöyle yapsam baya baya iş çıktı burada. Yani baya bir şeyler yaptık arkadaşlar. Adam kaçtı resmen yani geri çekildi. Korkuyor. Sıkıntı yok. Biz bayağı oynuyoruz arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şurada bir dakika. Şöyle ah be. Bu karakter çok güçlü. Pale arkadaşlar. Pale adı. Ama çok mükemmel bir karakter yani. Bende olsa ben de öyle güzel oynarım yani. Onu diyeyim. Tamam. Evet, gol attı arkadaşlar. Güzel. Takım arkadaşlarımız gol atıyor. Bayağı iyi oluyor bu arada. Şöyle göndereceğim. Tamam. <clears throat> Evet, bize dislike attı. Sıkıntı yok. Şu an o gider büyük ihtimal. Of, bayağı iş yapıyor şu Buzz. Bayağı iyi. Buzz'la hiç oynamadım ya. Buzz'la oynadım da arkadaşlar. Video dışında oynadım. Belki oynarız bir dahaki videoya. Çünkü Buzz gidebilir arkadaşlar. Ben öyle tahmin ediyorum. Yani nasıl olabilir ki? Buzz hani hediye olarak verilmişti. Bence sıfırlanır. Sonsuz gücü de yok olup yeni bir aksesuar falan gelir arkadaşlar işte. Gelecek güncellemede göreceğiz. Buzz'ı böyle tutarlarsa bütün oyun dengesini alt üst ediyor arkadaşlar bu Buzz. Lord Enzel bile diyor yani. Yani biliyorsunuz o YouTuber'ı zaten. Brawl Stars izlediğiniz için biliyorsunuz. Buzz oyunun içinden geçti arkadaşlar. Buzz çok kötü bir karakter ya. Umarım onu ilerleyen şeylerde kaldırırlar ya da daha güçsüz hale getirirler. Şu sonsuz mod gitsin arkadaşlar. Sonsuz mod şeysi. Hyper şarjı kalsın bence. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik herkese hoşça kalın arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere dediğim gibi.